Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni evimde bir şey yapalım. Yani nasıl diyeyim? İsterseniz gelin ilk önce en baştan başlayalım. Çıkayım. Kapatalım. Burada böyle çiçeklerimiz var. Bu çiçek çok pahalı. Hem de çok güzel dekorasyonu. Ben böyle şeyleri çok severim. Şu lamba da üstte gördüğünüz ayıcıklı böyle şey. Çok tatlı. Ben çok seviyorum. Neyse o zaman girelim. Burada böyle temizlik aletlerimin olduğu bir dolap var. Tabii temizlik aleti yaptığımda burası çok ihtiyacım oluyor. Dyson süpürgem. Sonra kızımın odasına gelelim. Üf, anne ne yapıyorsun? Kızım video çekiyorum. Tamam. Tabii kızım böyle. Şöyle. Göstereyim mi dolabını? Burada böyle şeyleri var. Çantaları falan. Şu an ne yapıyor kendisine bakalım. Şu TikTok'ta gezinip şey içecek içiyorum. Yanında olduğu her zamanki içeceği zaten. Geçelim. Burada süpürgem var. Çalışsam dur basayım. Hadi lan. Basılmıyor. Heh. Tamam, o biraz süpürsün. Şurada çok güzel bir tablo var. Işık yanıyormuş. Şunu bana şey aldı. <clears throat> King. Burası boş. Daha hiçbir şey koymadık. Çünkü yeni taşındık arkadaşlar. Burada çok tatlı böyle oturma grubumuz var içimizin. Balkona geçelim. Böyle tek oturuyorsun. İçecekler de var. Çok güzel manzarası. Ben buranın manzarasını çok seviyorum arkadaşlar. Ondan sonra mutfağa gelelim. Aslında bir videomda göstermiştim evimi ama ben sesli olarak size göstermek istiyorum. Burada çat çat tatlı bir mutfağım var. Şöyle göstereyim dolapları. Dondurma var. Sonra dondurma yiyelim ha. Masam da böyle. Burada geceleyin arkadaşlar şuraya koltuğu çekiyoruz. Ya da minder koyuyoruz yatak odasından. Böyle izliyoruz şey takarak da. Onları nereye götürmüş King bilmiyorum. Neyse geçelim. Burada da işte oturma grubumuz var. Perdeleri açıyoruz. Çok güzel bu arada. Ben çok seviyorum bu evi. Alt katı da göstereceğim ama o şimdi değil. Banyomuz var arkadaşlar. Burada böyle ne gerekse tuvalet şeyleri, temizlik şeyleri. Üstte kremlerim var falan. Şu ikisi benim de şu kızımın. Ayıcık aşığı.
Burada şampiyonlarımız ve şeylerimiz var. Ay. Sonra bizim odamıza geliyoruz. Burada benim oturma şeyim var. Aslında makyaj malzemelerimi daha çantamdan çıkartmadım arkadaşlar. Buraya güzel bir dizeceğim, raf koyacağım. Çok güzel olacak. Onu bu videodan sonra yapacağım. Burada yatağımız var yine. Olduğu gibi. Boy aynam var. King var burada. Merhaba da. Merhaba. Ben şuraya geçeyim. Geç. Burada yine puf var. Üstte çantalarımız var. Onun yanında da böyle bir dakika. Bakın böyle şey var. Bunlar da çok güzel. Aslında boy aynam var. Bakın. <laughs> Her sabah buradan kendime bakarım. Bu arada bu taraf benim, o taraf onun. Burada da üstlerimiz falan var. Bunda ne vardı? Durun. Alayım. Alamıyorum. Şöyle alak. Buna bir şey. Hayır, ben daha sabah buna yeni şey koydum. Ne koymuştum ki ya ben? Ne koydum acaba? Ay, yemin ederim unuttum. Neyse arkadaşlar, şimdi gelin. Ne yapacaktık biz, şunu durdurak. Biz ne yapacaktık ya? Unuttum. Ben geri geçeyim. <laughs> Geç. Peki çantam nasıl? Çok güzel. Ben çok beğeniyorum bu çantamı. O zaman şimdi gidelim böyle bir içeri. Kahvaltı yapalım. Nasıl olur? Bunu şöyle koyalım. Ben kahvaltı hazırlıyorum. Ben yemeyeceğim anne. Kızım sen de aç kalacaksın. Sen? Ben de yemiyorum. O zaman yapmıyorum. <laughs> Kendime dondurma alacağım arkadaşlar. Çok iyi. Şöyle uf, gözlükten de bıktım gerçekten. Bekle sen erime. Koş. Gözlüğü nereye koyacağım? He, ben sabah buna gözlüğümü koymuştum. Tamam, şimdi hatırladım. Burası gözlük kabımız arkadaşlar. Hadi koşun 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 koşun. Film mi açsam ya? Neyse. Çok güzel gerçekten. Ya Allah Allah, annem de gerçekten bir TikTok izletmedi. Üstümü değişeceğim. Sıkıldım bundan ya. Taş. Aman şu rahatı giyeyim, bu çok güzel. Şunu takalım. Gidelim. Anne ne yapıyorsun? Dondurma yiyorum. Mağazaları açmayacak mıyız aşağı? <gasps> Evet arkadaşlar, bir de bizim iş yerlerimiz var orada. İşte iş yere gidelim. Hadi. Tamam.
Nereye koyacağım? En alttaki şeye. Çok zor alınıyor gerçekten. Hadi gidelim. Hadi gelin. Gidelim. Hadi kızım. Vallahi ben biraz orada oynayacağım. Yani uğraşacağım. Ay telefonumu da alayım, foto çekinirim. Ama seni mi bekleyeceğiz? Hadi gelin gidelim biz. Üf, tamam bekleyin. Kapıyı kapatalım hadi. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar geldik. Ben şunu yiyeyim. Yes yes, müzik odasını açacağız. Çık çık çık. Ben öbürüne bakıyordum. Evet ben müzik odasına bakıyorum arkada. Dur, bana kamerayı ver. Ya. Arkadaşlar ben müzik odasına bakıyorum. Ondan burada kalacağım. <laughs> Ama müzik odası bakılmıyor ki. O da doğru. <laughs> Vallahi ben biraz burada kafa dinleyeceğim. Dur kamerayı annene vereyim. Evet. Ben gidiyorum. Hadi bay bay. Bay bay sana iyi. Hadi biraz müzik söyleyek ya. Baba hiç yerimde değilim. Aa, bunun şeyi nerede? Bunların içindekiler nerede? Baba ne bileyim oralardadır bak. Vallahi yok. Gittim çantamı getirdim yani. Oyunlar bunlar hep. Şarkıları getireceğim bekle. Kızım koydum oraya. Dur ver bunların hepsini. İlk bundan başlayacağım. Va nestan de. Hadi delirmişsin, ben gidiyorum. Evet arkadaşlar biz devam edelim. Şimdi arkadaşlar burada ben buraya çalışıyorum. Kamerayı da şöyle mi koyak? Aa, düştü. Buraya kıyafet bırakıyorlar. Yarın sabah alıyorlar. İsimlerini yazıyorum buraya. Arkadaşlar. Üf, anne geldim ya. Babama ne diyeyim? Git ne yapayım? Üf. Herkes de bir bahane uyduruyor gerçekten. Alo efendim. Ne yapıyorsun? İyiyim. Aşağı indik. Gelsene yanıma. Tamam bekle. Hazırlanayım geleyim. Anne. Ben dışarı gidiyorum. Ne dışarı? Ya şu arkadaşlarımla buluşacağım. Kimle buluşacaksın? Kimle olabilir? Sema'yla. Hadi ben gidiyorum. Beni aradı. Çok güzel şeyler giymem lazım. Uf, hadi boş ver şimdi. Annemin gözlüğünü mü çalsam ne yapsam? Ha, güzel, şunu da yaptık. Hemen makyajımı da yapayım.
Buyurun. Şunu alayım. Ha, güzel. Bunu da yaptım. Alnım. Ojemi süreceğim şimdi. Şöyle. Annemin gözlüğünü çalacağım. Koş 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 koş. Nerede annemin gözlüğü? Maalesef bugün gözlük çalacağız. <laughs> Hemen gideyim ben, telefonumu da alayım. Ayaz aradı beni. Hemen gitmem lazım. Anne ben kaçar. Tamam. Hadi göçelim. Tamam aşkım. Şöyle. Üstler neredeydi? Aha, evde unuttuk. Şaka yaptım. Dur, benim çantamda şuradan alalım da öyle gidelim. Heh, hadi gel. Tamam. Şurası galiba. Evet. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben üstlerinizi alayım isterseniz. Tamam, aldım. Şöyle iki sepetine koyalım. Bunu ben hemen yıkayacağım. Tabii adınızı da alabilir miyim? Alayım. Ayşenur Özdemir. Tamamdır. Yarın almaya gelebilirsiniz. Teşekkürler. Müzeye gidelim mi? Olur. Hadi gidelim. Hadi gel. Hoş geldiniz. Buyurun. Hoş bulduk. Biz böyle müzik yapmaya gelmiştik ama. Tabii. Alayım ben içindekini. Şöyle. Şundan nereden? Şuradan alabilirsiniz. Tabii. Ben şöyle oturayım. Ne yapalım? Bilmem. Bunu yapalım. Boş. Aman boş ver, şunu yapalım. Gitsin. Stand down, wait a little for the. Evet, şimdi bunları yıkayacağım. Şöyle bunlar aynı renk. Şu, şu. Bu şu tarafta yıkanacak. Bu bu tarafta. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz böyle yıkıyorum. Ondan sonra kumaş döküyoruz biz. Sonra şuradan bilet.
Yıkanıyor gördüğünüz gibi. O yıkanana dek şunu hemen içine dökmemiz lazım. Evet. Evet, gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Aldım bunu. Veririm. Şurada kalsın. Yeter artık, hadi gidelim. Tamam olur, gidelim nasıl istersen. Biz şunları şuraya koyalım. Yok yok, siz zahmet etmeyin, biz koyuyoruz. Yak alır mı öyle şey? Şöyle. Hadi gidelim biz. Gidelim. Ya üstümüzü alsak mı acaba, yapmış mıdır bilmem ki. Hadi gel gidelim bir soralım. Merhaba, biz üstümüzü alacaktık ama yarın gelecek demiştiniz de. Evden yıkadıysanız. Tabii tabii. Hemen şöyle alın buyurun. Çok teşekkür ederiz. Görüşürüz. Para para. Dur ben parayı ödeyeyim. Ödeyeyim ben. Oldu. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Yani böyle arkadaşlar. Benim günüm böyle geçiyor her zaman. Bakalım onlar ne yapmışlar. Hadi yukarı çıkalım ya. Tamam hadi çıkalım. Akşam olacak arkadaşlar ama bu kız hala gelmedi. Canım. İnşallah benim gözlüğüm almadı arkadaşlar. Tutsana bir şunu. Yemin ederim çok yoruldu. Kabı nerede bunun? Bunun kabı nerede? Ya Queen ne yaptın ya? Odanda mı kabı? Yok hiçbir yerde. Seni. Gel be, ben sana ne yapıyorum? Üf. Tamam o kadar da kızmasana. Hı, kızmayayım ben. Neyse ben biraz telefona bakacağım. Hı. Evet arkadaşlar böyle. Akşam oldu yani. Kaç zamandır bekliyoruz ama bir türlü gelmedi. Arkadaşlar bir saattir gelmedi. Artık gelir. Biz yatalım. Görüşmek üzere. Uf, şey de bende kaldı Allah'ım. Ding dong. Üf, arıyorum açmıyorlar ya.
Neyse cebimdeki anahtarla gireyim, çık çık. Bakmıyor bir türlü. İyi mi? Neyse şu gözlüğü de yarın veririm. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın.